Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık'ta şimdiki konumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör Doktor Telal Doğruel. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam genital estetik nedirle başlayalım isterseniz.
Evet, genital estetik aslında yıllardır mevcut olan bir branş olmakla birlikte son beş altı yıldır veya belki bir on yıldır oldukça revaçta olan bir branş haline geldi. Genital estetik nedir? Özellikle deforme olmuş iç genital veya dış genital organların revizyonudur diye kısaca özetlenebilir.
Evet. Peki hocam, kimler e, genital estetik hastasıdır? Kimler adaydır?
Aslında şöyle, genital estetik her ne kadar estetik adı altındaysa da hem estetik bir ameliyattır veya estetik bir e, branştır hem de fonksiyonel bir branştır. Bizim için en e, sıklıkla e, orta yaş kadınlarımız, özellikle e, doğumlarını bitirmiş, işte iş hayatlarında başarılarını zirvesine ulaşmış e, kadınlarımız adaydır.
Peki hocam şimdi genital estetik ya da kozmetik diyoruz ama sadece estetik ve kozmetik mi? Yani bunun dışında başka anlamları da oluyor mu?
Elbette aslında bu çok daha çok fonksiyonel, özellikle do- normal doğum yapmış kadınlarda olmakla birlikte gebelik, işte aşırı sigara kullanımı, yer çekim kuvveti, uzun süre ayakta durma, e, sezeryan doğumda aynı şekilde sonrasında e, iç genitallerde veya dış genitallerde işte laksisite, sarkma, e, bollaşma, işte fonksiyon kaybı, idrar kaçırma özellikle e, gibi e, şikayetler oluyor. Ve özellikle biz genital estetiğe böyle başladık. Aslında bunları, yani bu fonksiyonları tekrar revize edip e, yani eski haline sokmak anlamında başladık. Ama daha sonra da tabii ki işin estetik boyutu, işte güzelleştirme, işte e, canlandırma, gençleştirmeyi de kattık. Böylelikle kompleks bir genital estetik ortaya çıktı.
Evet. Peki hocam, e, hastalar en çok hangi şikayetlerle geliyor? Evet, biraz bahsettiniz ama hani daha çok estetik görünüm açısından mı yoksa e, sağlıksal bir problemlerle mi geliyorlar?
Yani şöyle özetleyebiliriz. Aslında en çok bence idrar kaçırma. Yani ya öksürük, aksırık, hapşırıkta idrar kaçırma veya işte mix idrar kaçırma, idrara yetişememe gibi doğum sonrası e, problemlerle daha sık geliyor. Tabii ki bir ikinci sıklıkta e, özellikle e, premenopoz veya menopoz sonrasında Östrojen hormonunun eksilmesiyle birlikte atrofik vajinit dediğimiz işte vajinal kuruluk, vajinal ağrı, ilişkide konfor kaybı gibi şikayetlerle geliyor. Bunun yanında işte doğuştan problemli, genital problemi olan genç hastalarımız da oluyor ama genel anlamda en sık bu tür hastalar geliyor.
Peki hocam hastanede yatış durumu oluyor mu? Ya da hani bir ameliyat olursa ne tarz anestezi yöntemlerini tercih ediyorsunuz?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Aslında bu genital estetiği neyle yapıyoruz onu konuşalım önce. Bazen işte kremlerle veya işte medikal tedavilerle geçici olarak tedavi edebiliyoruz. Veyahut da cerrahi yapabiliyoruz. Cerrahi yaptığımızda işte vajinoplasti, hidoplasti, işte perinoplasti veya vulvoplasti, labioplasti gibi olduğunda tabii ki anestezi de verdiğimiz olur. Bazen ofis şartlarında da yaptığımız oluyor ama genel anlamda eğer cerrahi bir tedavi yapacaksak yani bir günlük bir yatak söz konusu oluyor. Ama daha az problemli hastalarda, özellikle yani bizim mild, moderate dediğimiz şikayetlerde gelen hastalarda çağın e, harikası vajinal lazer geldi. Vajinal lazerden sonra çok rahatladık. Özellikle böyle ameliyat olur mu olmaz mı dediğimiz veya işte ameliyat istemeyen, ameliyat tercih etmeyen hastalarda gerçekten çok konforlu ve rahat bir tedavi yöntemi gelişti.
Hocam peki yaptığınız bu uygulamalar ağrılı bir işlem midir?
Şöyle vajinal lazer e, aslında ofis şartlarında olan, tamamen ağrısız, her, bilinen bir yan etkisi olmayan, tabii ki deneyimli ellerden bahsediyorum. Bir yan etkisi olmayan, yani on on iki dakikada rahatlıkla yapıp direkt işine dönebileceği bir tedavi yöntemi.
Lazer için peki daha çok hangi alanlarda tercih ediyorsunuz hocam?
Şimdi şöyle, vajinal lazer özellikle idrar kaçırmada, yani e, stres tipi, işte öksürük, aksırık, hapşırık gibi idrar kaçırmada olsun yahut da yetişememe, mix idrar kaçırmada olsun, işte atrofik vajinitte, bazen de böyle medikal tedaviye dirençli kronik vajinitlerde, özellikle her yolu deniyorsunuz ama bir türlü hastanın şikayeti geçmiyor. Kronik vajinitte, e, liken sklerozis gibi ağrılı ilişki veya ilişki kuramama gibi hastalıklarda, e, laksisitede, mesela vajinal laksisite, zor doğum veya mükerrer doğum sonrası gelişmiş laksisitede yahut da işte orgazm problemi olan hastalarda e, rahatlıkla tercih edebiliyoruz.
Evet.
Hocam belki de şimdi izleyicilerimizin en çok merak ettiği kısmı sormak istiyorum. Ee, ekonomik açıdan pahalı bir uygulama mıdır bu yaptıklarınız? Yani ulaşılabilir e, bir uygulama mıdır? Ya da yaş sınırı var mıdır?
Şimdi şöyle, elbette bir yaş sınırı var. Yani on sekiz yaşın altını pek e, müdahale yapmıyoruz ama hani çok ciddi problemi olursa, konjenital bir malformasyonu varsa ve anne baba da bundan muzdaripse, beraberinde gelip imzalatabiliyorsak, onu on sekiz yaşın altında da yaptığımız olur ama genelde on sekiz yaşın üstü, üst sınır pek yok. Yani bunun yetmiş, seksen, doksan yaşındaki hastaya da rahatlıkla yapabiliyoruz. Parasal açıdan gelince bence Türkiye ortalaması açısından uygun bir tedavi yöntemi. Hem sağladığı konfor açısından hem maliyet açısından bence herkesin ulaşabileceği bir tedavi yöntemidir.
Sonuçlarımız nasıl hocam lazerle, lazer tedavilerinde?
Şöyle çok ciddi bir şey hasta datam var. Şu anda zaten çalışmam bitmek üzere. Çok Hı hı. Türkiye'nin en büyük çalışmasını sunmak üzereyiz. Gerçekten oldukça yüz güldürücü ve çok konforlu bir tedavi. Yani bir yıllık ortalama tedavi şeyi başarısı yüzde doksanlarda. İkinci yıl biraz daha iniyor ama yüzde yetmişin altına inmiyor. yüzde yetmiş seksen memnuniyet oranı var.
E, peki hocam e, yaptığınız uygulamalarda en çok tercih edilen estetik operasyonu nedir?
Yani şöyle, bizde değil sadece, bütün dünyada muhtemelen en çok tercih edilen e, ameliyat herhalde labioplastidir. Yani şu anda labioplasti oldukça e, fazla tercih edilen bir yöntem e, haline geldi gerçekten. Genital estetik ameliyatlarında en çok yaptığımız ameliyatlar işte sırasıyla işte labioplasti, e, vajinoplasti, <clears throat> bazen perinoplasti ekliyoruz, bazen hidoplasti, klitoris de ekliyoruz. E, o şekilde yapıyoruz. E, oldukça da memnuniyet verici sonuçlarımız var.
Hocam en çok tercih edilen labioplasti dedik. Çok kısaca bundan da bahsedelim mi? Yani labioplasti'yi biraz daha açalım mı?
Tabii şöyle, e, labioplastiği özellikle yaşla birlikte, e, yaş ilerledikçe, uzun süre ayakta durmak, işte yer çekimiyle, e, sürtünmeyle, e, buna, bunun gibi sebeplerle bir kısmı veya iki kısım, iki taraf sağ oluyor, bazen sol oluyor, bazen asimetri oluyor. Vulvada ciddi bir sarkma oluyor ve bu rahatsızlık veriyor. Özellikle işte iç çamaşır giyerken veya mayo giyerken veya dışarı çıkarken bundan rahatsız oluyor. Bazen ilişkide de rahatsızlık veriyor. Hastalar bu şikayetle geliyor ve biz bunu yapıyoruz. Bazen labioplasti biz ofis şartlarında da yapıyoruz. Eğer çok ciddi bir E, problem değilse, özellikle lazerde kullandığımızda bunu rahatlıkla ofis şartlarında yapıp e, birkaç saat sonra evine de gönderebiliyoruz. E, bazen de hastaneye yatırıp daha e, komplike vakaları, özellikle eğer klitoroplasti veya işte perinoplasti ekleyeceksek o zaman hastanede yatırıyoruz. Ya işte bir gün yatıyor, ertesi günde evine çok konforlu bir şekilde gidiyor.
Birlikte kombine de yapıyorsunuz yani değil mi hocam? Diğer ameliyatlarla labioplasti, daraltma mesela bir arada.
E, tabii ki bazen bazen labioplasti, vajinoplasti, hidoplasti, perinoplasti hepsini beraber yaptığımız hastalarımız da oluyor. Özellikle de mükerrer doğum veyahut da çok e, e, zor doğum geçirmiş hastalarda bunları da yapıyoruz.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık hocam.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Telal Doğruel'di. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.